Herkese merhabalar. Evet, bugün Muğla Milas Kıyıkışlacık'tayız. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir projeye sunmaya geldik. Şimdi gerçekten otel konseptini aratmayan, yani aynı sanki bir tatil köyüne gitmişsiniz, sanki bir otelde yaşıyormuşsunuz gibi, tatil yapıyormuşsunuz gibi sizlere çok güzel daireler sunmaya geldik. Arkadaşlar şu anda Muğla Milas Kıyıkışlacık'tayız. Bodrum Havaalanı'na ortalama 1 saat mesafesi olan bir konumdayız. Horizon Sky adı vermiş olduğumuz projeye geldik. Eski bir projedir. Daha önce de gelip çekimler yapmıştık ama bayağıdan beri gelmiyorduk. O yüzden gelip tekrardan bir yenilemek istedik. Birkaç tane dairemiz var burada. Onların bir tanesini şu anda sizlere örnek olarak çektik. Hatta çekeceğiz. 2-3 tane daha dairelerimiz var. Onlarla alakalı da detaylı bilgiyi sizlere özelden aktarımını yapacağız. Şimdi sitemiz çok büyük olduğu için tek tek her yeri gezemeyeceğiz. O yüzden ne yaptık? Drone çekimlerini sizler için fazlasıyla çekmeye özen gösterdik. Yani videoda ben konuşurken aralara bol bol drone çekimlerini ekleyeceğiz. Sizlere sitemizi net bir şekilde göstermiş olacağız. Çünkü şurada şu anda sizlere 2+1 dubleks full deniz manzaralı dubleks daire tanıtacağız arkadaşlar. Full eşyalı. Satış rakamımız nedir? Burada genelde sterlin üzerinden satışlar yapılıyor. 129.000 sterlin satış rakamı var arkadaşlar. Sizlere bugün çekeceğiz bu daireyi. Birazdan hatta dairenin içerisine geçeceğiz. Belki kimisine fiyat fazla gelebilir. Yani der ki ben konumu çok beğendim, site çok hoşuma gitti. Yani buradan bir evim olsun ama fiyat yetmiyor. 103.000 sterline biraz daha az deniz manzaralı olan yine 2+1 dairemiz var. Onu da sizlere özelden resimlerini atabiliriz. Şimdi toplamda arkadaşlar burada not aldım ben. Yanlış bir bilgi vermemek için direkt sizlere not kısımlarından aktaracağım. Şimdi burada toplamda 56 bloğumuz var. 56 blok, 338 tane dairemiz var arkadaşlar. 1+1, 2+1 bahçe katları ve çatı katları olmak üzere böyle bir konsept yapılmış. Toplamda 7 adet havuzumuz var. Olimpik havuzlar var, küçük havuzlar var. Bütün hepsi mevcuttur. Havuz başlarında şezlonglar, işte çocuk oyun alanları, parklar, resepsiyonlar, havuz, pool barları, yani bunların hepsi mevcuttur. Şimdi biz buraya Ekim ayında, Eylül ayında geldik. Tabii ki de sakinledi şu an. Hani yazın kalabalığında gelip burada zaten çekim yapmaya müsaade edilmiyor. O yüzden bu ayı tercih ettik. Şimdi arkadaşlar 7/24 özel güvenliğimiz var. Bakın 7/24 özel güvenliğiniz mevcuttur. Özel sahiliniz var. Yani siteye ait sahil demeyelim. Böyle bir sistem hiçbir yerde yok.
Ama icri mirası ödenmiş. Buradakiler ortak olarak kullanabilecekleri alt tarafta bir sahil var. Onu söyleyelim. Aidatlar nedir? Şimdi sitemizin aidatları var. Çalışanlar var. O yüzden aidatlar dairelere göre aidatlar belirlenmiş. Şimdi ne demiştik? 1+1 daireler var demiştik. 2+1 daireler var. Bir de çatı katı olan daireler var. Şimdi ben tek tek söylemeyeyim, ortalama söyleyeyim sizlere. 3400 ile 4100 TL arasında aylık aidat ücretlerimiz var arkadaşlar. Onun haricinde burada tenis sahaları, basketbol sahaları, futbol sahaları, zaten çocuk oyun parkları belli başlı çoğu yerlerde mevcut. Bunların hepsi vardır. Sitemizin içerisinde bir resepsiyon ofisi var. Yani destek almak istediğiniz zaman, telefon açtığınız zaman her zaman ulaşabileceğiniz birileri mevcuttur. Şimdi teknik servis personelleri var. Yani bu nedir? Örnek veriyorum, evle alakalı bir arızalar oldu. Tabii ki de bunlar bedava yapılmıyor. Yani küçük ufak tefek ücretler oluyor ama sonuçta buradasınız. Bir teknik arıza yaşadınız. Hemen telefonu açıp teknik servisi istediğiniz zaman sizle ilgileniyorlar. Onu söyleyelim. Temizlik personelleri var. Yani buradan evinizi aldınız. Yurt dışına, şehir dışına çıktınız. Gelmenize bir hafta 10 gün kaldı. Buradaki yetkili kişiyi aradınız. Benim evimi temizletebilir miyim dediğinizde sizin gelmeden önce eviniz temizlenebiliyor. Böyle imkanlar da sağlanıyor. Toplamda da arkadaşlar, toplamda da bakın bütün personel sayısı 1 olmak üzere 16 adet personel çalışanımız mevcuttur sitede. Evet, yeteri kadar bilgi aktardığımı düşünüyorum. Tabii ki de ben bunları anlatırken siz arkadan sitenin görünüşünü, deniz manzarasını, denize yakınlığını, sahilini, marinasını, havuzları hepsini görmüş oldunuz. Drone çekimlerinden izlemiş oldunuz. Yani tüm bilgilerimiz bunlardır. Şimdi evin içerisine geçmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü salondan ve balkondan mükemmel bir deniz manzaramız var. Evet, biz şimdi hemen dairemizin içerisine doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, dairemizin içerisine geldik. Bakın gerçekten eşsiz, muazzam bir deniz manzarasıyla karşı karşıyayız. Çok güzel bir terasımız var. Yani 2+1 dubleks daire olmasına rağmen burası çatı katı değil. Çatı katındaki bir teraslarla karıştırmayın. Burası sadece bir balkon ve bir balkon için gerçekten oldukça güzel, geniş bir payımız var ve buradaki keyif de gerçekten hiçbir şeye benzemiyor. Arkadaşlar önümüz tamamen açıklık, hiçbir şekilde kapanmıyor. Alt tarafımızda marina var, girebileceğimiz koylar var, yüzebileceğimiz yerler var. Tekneyle karşı tarafa geçiş imkanları var. Zaten sizlere videonun başında, havuz başındayken bütün Buranın bilgilerinin hepsini aktardık. O yüzden şu an sadece daireyi gezeceğiz, daireyi göstereceğiz ama sürekli de böyle bir arkama bakıp böyle manzarayı gösterme hevesinden de kendimi alıkoyamıyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok güzel. Şimdi bizim Akbük'te tanıttığımız evlere de benziyor. Ama bizim Akbük'teki evlerimiz genelde çok tepeye çıktığımız için deniz böyle biraz daha uzakta gözüküyor. Ama şu an biz denize oldukça yakınız. Hatta aşağı taraflarımızda hemen baya baya yakınız. Böyle karşıya da baktığımız zaman tamamen böyle ileriye doğru devam eden bir denizimiz var. Sol tarafımız tamamen deniz manzarası, sağ tarafımız tamamen deniz manzarası. Alt tarafta bir bahçe kullanım alanımız var. Orayı da şimdi birazdan inceleyeceğiz. Köşe konumda kaldığı için arkadaşlar bu dairemiz alt tarafta gerçekten oldukça fazla bir bahçe kullanım alanımız var. Şimdi hepsini tek tek inceleyeceğiz. 129.000 sterlin arkadaşlar. 129.000 sterlin. Burada sterlin olarak satılıyor. TL olarak da hemen hemen 5750 falan yapıyor şu anki güncel kurlara göre. Evet, şimdi salonumuz burası. Aslında hemen şöyle gösterelim, kafa karışmasın. Şimdi burası 2+1 dubleks ama girişimiz burada. Girişi yaptığımız gibi salona çıkıyoruz. Salon mutfağımız var. Alt kata iniyoruz. Yani bunlar böyle ters dubleks şeklinde geçiyor. Alt kata inip iki tane odamız alt katta var. Yani kapıyı açtığımız gibi direkt salon, mutfak ve terasımız bizleri karşılıyor. Ortalama arkadaşlar 25-30 metrekarelik güzel bir salon mutfağımız ve ekstra orada yine geniş bir balkon alanımız var. L köşe takımı atılmış. Burada bir yine bahçe mobilya takımımız var. Şurada 6 kişilik yemek masası takımımız. LG markanın orada televizyonu full eşyalı olarak satılacaktır. Yani bu videoda görmüş olduğunuz eşyaların hepsi bu fiyatın içerisine dahil olacak. Bu şekilde alacaksınız. Mutfağımız burada. Gördüğünüz gibi komple bir duvarı mutfak yapmışlar. Bulaşık makinesi, ankastre setimiz ve burada dolap gibi gözükse de içini açtığımız zaman bir buzdolabı var arkadaşlar bu tarafta gördüğünüz gibi. Zaten deniz manzaramız çok şahane. Bir de burada VRF sistem var. Yani merkezi klima, hem ısıtma hem soğutma sistemi bütün dairelere özel bir şekilde mevcuttur arkadaşlar. Şimdi evet, son bir kez daha şu manzaramızı görelim. Ondan sonra aşağıya doğru inişimizi sağlayacağız. Aşağıda da bahçemiz var. Bahçemizi göstereceğiz sizlere. Şimdi burada bir vestiyer alanı var. Hemen kapının arka tarafında kalıyor. Orayı gösteremedik şu an. Aynalı bir şekilde vestiyerimiz var. Aynen dönüp de gösterebilirsin Baran. Şimdi kapının tam arkasında kalıyor. Çelik kasa falan koymuşlar hatta buraya. Şuradaki malzemeyi de içeri alalım, düşmesin. Hem aynalı yapmışlar hem sürgülü yapmışlar. Yerden de tasarruf edilmiş açıkçası.
Şimdi aşağıya inelim. Aşağıda arkadaşlar iki tane oda, bir tane banyo lavabomuz var. Evde elektrik olmadığı için bazı yerler karanlık çıkabilir. Bunun için kusura bakmayınız.
İki tane banyo lavabo.
İki tane banyo lavabomuz var. Evet. Tamam. Şimdi burası ortak kullanım banyo lavabo arkadaşlar. Hemen şurayı açtığımız zaman Samsung markanın çamaşır makinesi ve burada bir termosifonumuz var. Kapağı kapattığımız zaman içerisi gözükmüyor. Duş alabileceğimiz alan burada içeride ve burada da gördüğünüz gibi yine gömme rezervuarımız ve Hilton lavabo takımımız mevcut. İlk odamız burada. Çift kişilik yatak atılmış. Komodin için yerler var. Buraya dolap atılmış. Bu dolap da mesela yine aynalı olarak sağlanmış arkadaşlar. Gömme olarak yapılmış. Bakın hemen gösterelim. Yine sürgülü bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Şöyle bir dolap modeli burada mevcut. Bu da yerden tasarruf etmenizi sağlamış. Ortalamada 10-11 metrekarelik bir kullanım alanı var arkadaşlar. Ana yatak odamız burada. Buradaki odamızın metrekaresi gayet güzel. Bakın burada bir küvetimiz var. Jacuzzi olarak kullanabileceğiniz bir alan. Burada bir tane cam atılmış gördüğünüz gibi. Yine gömme rezervuarımız, iki tane özel olarak kullanılabilecek Vitra markanın komple dolapları var arkadaşlar içeride. Bembeyaz zaten bir banyo tipi yaratılmış. Şurada yine bir gömme dolabımız mevcuttur. Özel eşyalar olduğu için hemen kapatalım. Çift kişilik yatak atılmış. Bir tane bebek yatağı var orada. Yine gördüğünüz gibi televizyon için yerlerimiz mevcut. Televizyon da ekleyebilirsiniz. Şimdi buradan da bahçe alanına çıkış yapıyoruz. Mesela yan taraf hazır çim ekmiş. Komple çim şeklinde gayet güzel duruyor. Mesela bakımlı duruyor. Yani oturan olduğu için. Baran şöyle bir gelelim. Burayı bir komple gösterelim. Şimdi tabii ki de ortak alanlar var. Site çok büyük bir site. Yani bir otel konsepti gibi bir site yaratmışlar. Gerçekten çok güzel. Şimdi biz tam köşede kaldığımız için şurada da bir bahçe kullanım alanımız var. Burayı da biz istersek kullanabiliriz arkadaşlar. Ama bu kadar bahçe zaten yani çoğu insan kullanmaz. Ama kullanılmak ister, bir şey yapılmak ister. Her türlü yapılabilir efendim. Yani burada mesela biz zemindeyiz. Şu an zeminden bile net bir şekilde deniz manzaramızı görebiliyoruz arkadaşlar. Buraya da mesela güzel bir çim falan yaparsanız eğer şezlong atılabilir, salıncak atılabilir. Yine güzel bir bahçe mobilya takımı eklenebilir. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Evet, ne demiştik? 129 bin sterlin. Gerçekten çok güzel. Kıyıkışlacık'tayız.
Kıyıkışlacık'ta şahane bir deniz manzarasına sahip harika bir konseptteyiz arkadaşlar. Gerçekten 7 tane kocaman kocaman büyük havuzları olan, içerisinde yani normal bir otel konsepti nasılsa aynı konseptteki özelliklerimiz burada da mevcut. Gerçekten siteyi çok beğendik. Projeyi çok beğendik. Zaten satılık çok fazla bir ev burada yok. 129 bin sterlin. Burası bir tane daha evimiz var. Onu çekmedik. O hemen hemen aynısı. Sadece alt tarafta kalıyor. Onun deniz manzarası bu kadar net değil. Yine gözüküyor ama bu kadar net değil. Onun da satış rakamı 103 bin sterlin. Yani oldu ki siteyi, konumu, manzarayı, bölgeyi çok beğendiniz. Buradaki evin rakamına çıkamıyorsunuz. 103 bin sterline alabileceğiniz bir tane daha 2+1 dubleksimiz mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, gerçekten çok keyifliydi. Hem anlatırken hem gezerken çok keyif aldık. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.